Türkiye bazı çalışıyor ama Sakarya çalışıyor.
Sakarya'ya çalışamıyorum.
Kanla çalış. Olur olur abi, sıkıntı yok. Ben Volkan'ı mesela çok sevmedim.
Şey vermek ister misin?
Özgür şöyle çeker.
Bak şimdi böyle
Harun bir dakika bekle. Kaan bir dakika bekle. Kaan dur.
Ben yiyeceğim. Kedi onlar büyük kedi.
Abi işler var. Acil değiştirmiyor.
Evet.
Annemle babamla e, hayvanat bahçesine geldik. Hiç böyle bir sakallı akbaba sakallı hiç görmedik.
Hmm. Şimdi gördün ama.
Evet, gördüm.
Gözleri nasıl?
E, Kırmızı kırmızı.
Hmm. Evet, sağ ol.
Yok, hayır görmedik. Ee, çok büyük ve çok değişik bir hayvan. Daha önce hiç görmemiştim. Ee, buradaki yetkililer sayesinde böyle bir <laughs> canlıyı görmüş olduk.
Görmüş oldum. Evet, nasıl enteresan değil mi?
Evet, çok enteresan. Umay'ın da dikkatini çekti.
Evet, çocuğunuz da mı dikkatini çekti?
Evet.
Evet. Peki.
Evet, hikayesini duyduk. Evet, çok üzüldük ve de e, bizim için büyük bir şans burada bunu görmek. İlk kez böyle bir hayvan görüyorum. Hayvan bahçesi de çok güzel bence. Çok güzel bir aktivite oldu çocuklar için de. Bunun yetkililerin hepsine teşekkür ediyoruz.
Yaralı herhalde.
Evet, yaralı herhalde. Ve de e, ne bileyim çok değişik geldi bana. Böyle bir tür görmedim daha daha önce de.
Evet.
Çok hayvan bahçesine gittik ama ilk kez burada görüyoruz yani.
Evet, teşekkür ederim.
Ee, sakallı akbabamız Artvin'den gelmiş. Ee, Artvin'de ameliyatını veteriner hekim arkadaşımız yapmış. Gayet de başarılı bir operasyon yapmış. Ee, kendisine öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, sakallı akbaba türü tükenmekte olan, yani Türkiye'de çok fazla görülmeyen türlerden biri. Ee, burada da tedavisine devam ediyoruz. Ee, burada ayrıyetten yapmış olduğumuz e, Sakarya'daki Doğa Koruma Milli Parklardan gelen e, puhu olsun, leylek olsun. Mesela bugün bir leyleğe e, intramedüller pin taktık. E, bunu şu anda kanadı ampute olmuş.
Bunun neyi var şu an?
Yani kanadı e, uçamayacağı için, yani kanat kırılmış. Kırıldıktan sonra da e, mecburen alınmak zorunda kalmış. Kanat, tabii biz orada tedavi yapılmış Artvin'de.
Tedavi yaptınız mı?
Veteriner hekimimiz kanadını ampute etmiş, almış yani.
Evet.
E, daha sonrasında biz burada geri kalan tedavisini yapıyoruz. Günlük olarak kremleri sürülüyor.
Peki e, bu yalan burada mı kalacak? Daha sonra doğaya salınacak mı?
Doğaya salınma gibi bir şansı yok. Çünkü kanadı olmadığı için uçamayacak.
Evet.
Ee, o yüzden burada kalmaya devam edecek.